Emekli maaş zammı müjdesi bu sabah geldi. SSK ve BAĞ-KUR emeklisi yeni maaşları açıklandı. Bayram sonrası duyurulacak işte zamanla emekli maaşları. SSK, BAĞ-KUR memur emeklisi milyonlarca vatandaş zam açıklamasına heyecanla takip ediyor. Emeklilere yapılacak artış son günlerin en önemli konusu. Çünkü asgari ücret zammı ve en düşük memur maaşı zammı belli oldu. Sırada emekli maaş zammı var. Milyonlarca kişi de bu açıklamayı merakla bekliyor, heyecanla takip ediyor. Peki, emekli maaşlarına ne kadar zam gelecek? SSK BAĞ-KUR memur emeklisi maaş zammı ne kadar olacak? Bu sabah belli oldu, emekli maaşlarına yapılacak artış açıklandı. Emeklinin zammı rekora koşuyor. Bayramdan hemen sonra açıklama gelecek. Emekli maaş zammı son dakika gelişmeleri ve detaylar haberimizde. 15 milyon emekli vatandaşın gözü kulağı Kurban Bayramı sonrasında yapılacak zam açıklamasına çevrildi. Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak artışlara ilişkin yeni bilgiler de gelmeye devam ediyor. Emekliler bu habere çok sevinecek çünkü zam oranları kesinleşti. Açıklamayı bayram sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yapacak. Peki, emekli maaşlarına ne kadar zam geliyor? SSK BAĞ-KUR memur emeklisi maaş zammı ne kadar olacak? Son dakika duyuruldu, emekliler kararı duyunca çok sevinecek. Emekli maaş zammı yeni gelişmeler ve detaylar haberimizde. Emekliye zam oranları belli oldu. Milyonlarca emekli beklediği maaş zam oranları yavaş yavaş netleşmeye devam ediyor. Türkiye İstatistik Kurumu şu ana kadar 5 aylık veriyi açıkladı. Ancak şimdi sırada Haziran ayı enflasyon verileri var. Haziran ayında emekliye yapılacak olan maaş zammı için enflasyon rakamları son derece önemli ancak buna ek olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği refah payı da büyük önem taşıyor. Konuyla ilgili yeni açıklamalar var. Uzmanlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emekli maaşlarına vereceği refah payı zammı için net konuştu. Emekliler bu habere çok sevinecek çünkü rekor zam yolda. Beklenen en düşük zam oranı %40'a kadar ulaştı. Özellikle SSK ve BAĞ-KUR emeklisinin maaşlarında önemli bir iyileştirme yapılacağı ve en az zam oranının %40 olacağı iddiaları arasında yer alıyor. En düşük emekli maaşı 11.000 TL'ye kadar yükseliyor. Eğer bir zam müjdesi ise en düşük emekli maaşına oldu. Gelen son dakika bilgisine göre Mart ayında 7.500 TL'ye kadar yükselen en düşük emekli maaşına yeni bir zam daha yolda. Cumhurbaşkanı kurmaylarına talimat verdi. Temmuz ayı itibariyle en düşük emekli maaşı da rekora koşacak. En düşük emekli maaşının yeni geleceği rakamın ise 11.000 TL'nin üstünde olacağı iddialar arasında. Kesin ve net rakamlar ise Temmuz ayında Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak enflasyon oranları sonrasında belli olmuş olacak. Emekliler zam oranlarından memnun. Diğer yandan uzmanlar tarafından gündeme getirilen oranlar emekliler tarafından da memnuniyetle karşılanıyor. Emekliler ortaya çıkan zam oranlarından son derece memnun. Yüksek zam beklentisi devam ederken hükümetin yapacağı zam emeklinin beklentisini karşılayacak gibi görünüyor.